Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tarifimiz baklava. İki çeşit baklava yapacağız. Bir tanesi midye baklava, bir diğeri havuç dilimi. Haydi başlayalım. Baklava hamuru için malzemeler: 7 bardak un, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 adet yumurta, 1 çorba kaşığı kadar tereyağı, 1,5 su bardağı su, birkaç damla da limon. Suyumuz soğuk olursa daha iyi olur. Hamurumuz yumuşamaz. Birkaç damla limon sıkıyorum. Limon sıkmamızdaki amaç hamurun daha bir esnek olmasını sağlamak. Tereyağımı da eritip hamurumu ilave edeceğim. Tereyağımız da eridi. Onu da ilave ediyoruz. Tezgaha alıp elimize yoğurmaya devam edeceğiz. Sert bir hamur yoğurduk. Şimdi bir saat dinlendirip bezeleri keseceğiz. Baklavamıza kullanacağımız sade yağ hazırlıyoruz şimdi. 300 gram tereyağı var. Tereyağını tenceremize alıyoruz. Ocağa koyacağız. Tüm suyu buharlaşana kadar ve köpüğü çıkana kadar kaynatacağız. Tereyağımız kesilmeye başladı. Köpükleri birazdan dibe çökecek. Dibe çökünce ocağımızın altını kapatacağız. Yağımızı bir 10 dakika dinlendirip sonra süzeceğiz.
Tereyağımızın köpükleri dibe çöktü. Ocağımızı kapatıyorum. 10 dakika dinlendireceğim. Tereyağının tortusu dibine çöktü. Şimdi süzüyoruz. Sade yağımız hazır. %100 yağ, içinde su yok, tortu yok, ayran yok, hiçbir şey yok. Baklavamızın kaymağını hazırlayacağız. Bunun için 2 bardak sütümüz var. Tenceremize koyuyorum. Ve yarım bardak, yarım çay bardağı irmiğimiz var. Bunu da ilave ediyorum. Ocağa alacağız. Sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişireceğiz. Ocağın altını açtık. Kaynayana kadar ağır ağır kaynatacağız. Kaymağımız koyulaşmaya başladı. Kaynamaya başlayınca ocakta indireceğiz. Kaymağımız soğudukça yoğunlaşmaya, koyulaşmaya başladı. Baklavamızın şerbeti için 7 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ve çeyrek limon kullanacağız. Şerbetimiz 10 dakika kaynadı. Buradan 2 kepçe ayırıyorum. Birazdan ne yapacağımı söyleyeceğim. Hamurumuz dinlendi. Şimdi hamurumuzu keseceğiz.
Bezelerimizi nişastaya bulayıp elimizle eziyoruz. 15 dakika bu şekilde dinlendireceğiz. Merdaneyle hafiften incelttik. Şimdi oklavaya sarıp o şekilde açacağız. Nişastayı avucumuza alıyoruz. Uzaktan serpiyoruz. Hamurları tekrar açıyoruz. Ve aralarına tekrar nişasta serpiyoruz. Yufkalarımızı oklavamıza sarıyoruz. Kenarlarından büzüyoruz. Tekrar tezgahımızı açıyoruz.
Elimizle ortaya doğru birleştiriyoruz. Fıstığımızı aralıklı olarak ilave ediyoruz. Hazırladığımız kaymağı da üzerine sıkıyoruz. Tekrar az bir şey fıstık. Ve baklavamızı yanlardan kapatıyoruz. Sonra boşluklardan bu şekilde sıktırıyoruz. Ve bıçakla ortalarından kesiyoruz. Tepsimizi aldık. Baklavamızı tuttuk. Ters çevirip tepsiye ilave ediyoruz. Sade yağımızı gezdiriyoruz. 200 derece fırınımıza atıyoruz. Baklavamızı çıkardık. Şerbetimiz de sıcak. Sıcak sıcak şerbetimizi veriyoruz.
Soğumada bekletiyoruz. Ayırdığımız şerbetimizi soğuttuk. Bir kaşık yardımıyla baklavalarımız üzerine azar azar gezdireceğiz. Bundaki amaç üzerinin daha parlak, daha canlı gözükmesi. Afiyet olsun. Açtığımız yufkaları tepsimize yerleştiriyoruz. Parça yufkalarımızı döşedik. Şimdi fıstığımızı ilave ediyoruz. Fıstık yerine isterseniz ceviz ya da fındık da kullanabilirsiniz. Fakat bence baklavanın havuç diliminin yakışanı fıstık. Üst katında her yufkadan sonra yağ gezdiriyoruz. Kalan yağımızı da gezdiriyoruz. Bıçakla tekrar böyle kestiğimiz yerlerden gezdirerek yağını güzelce yemesini sağlıyoruz. Havuç dilimimiz sıcak, şerbetimiz kaynar. Bu şekilde veriyoruz çubuğumuzu.
Ayırdığım biraz şerbet var. Soğuttum bunu. Üzerine hafiften gezdiriyorum. Bu baklavamızın daha parlak gözükmesini sağlıyor. Baklavacılar ve pastanelerde gördüğünüz baklavalar bu nedenden dolayı daha parlak gözükmekte. Afiyet olsun.